Arkadaşlar bu arada videoyu sonuna kadar dikkatlice dinleyip gerekirse not tutun. Çünkü yorum kısmında bir sınavımız var. O sınavdan kendiniz değerlendirebilirsiniz. Yanlışlarınızı ve doğrularınızı görebilirsiniz. İyi seyirler.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün 13. lemanın ikinci işaretini beraber işleyeceğiz. Başını okuyacağım, sonra ikinci işarete geçeceğim. Birinci işareti atlayıp. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul rabbi e'udhu bike min hemezati'ş şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Yani Rabbim şeytanların vesveselerinden sana sığınırım ve onların yanında bulunmasından da yine sana sığınırım. Mealen böyle bir ayet var. Şeytandan istiaze sırrına dairdir. İstiaze sığınmak demek arkadaşlar. Yani şeytandan Allah'a sığınmanın sırrına dairdir. Sual, soru. Şerri mahz olan, yani tam bir şer, hiçbir iyiliği olmayan, şeytanların icadı ve ehli imana taslitleri. Şimdi şeytanlar icat edilmiş ve zerre kadar bir hayır yok değil mi? Yani tam şer ve şeytandan iyilik bekler misin? Bekleyemezsin değil mi? Tam bir şer olan şeytanın icadı ve ehli imana taslitleri, yani ehli imana musallat etmesi Allah'ın. Değil mi? Bize şeytan sürekli kötülüğe sevk ediyor, nefsiyle günahlara düşüyoruz vesaire vesaire. Ve onların yüzünden çok insanlar küfre girip cehenneme girmeleri gayet müthiş ve çirkin görünüyor değil mi? Şeytan yüzünden bir sürü insan cehenneme gidiyor. Ne yapıyor? Sürekli kötülüğe sevk ediyor. Müslümanın sürekli ayağını kaydırmaya çalışıyor. Gece gündüz uğraşıyor bir de bakın. Çok büyük bir kötülük yani baktığınız zaman bir hayrı yok. Çok çirkin görünüyor diyor. Acaba cemili alel ıtlak, yani sonsuz güzellik sahibi olan Allah. Bakın şeytan çok çirkindi ya, bu olay çok çirkin gözüküyordu ya. Bütün insanların cehenneme gitmesi. Soru bu yüzden çok sağlam. Allah ama cemili alel ıtlak. Sonsuz güzellik sahibi. Rahimi mutlak. Sonsuz şefkat sahibi. Özellikle Müslümanlara, müminlere sonsuz şefkat sahibi bir Allah. Ve Rahman-ı bil hakkın rahmet ve cemali. Hem onun merhameti hem güzelliği. Bu hadsiz çirkinliğin ve dehşetli musibetin husulüne nasıl müsaade ediyor ve nasıl cevaz gösteriyor? Yani şerri mahz dedi şeytanlara tam bir şerdir dedi. Hiçbir hayır bekleyemezsin ondan. Ehli imanı Allah onları musallat etmiş. Kötülüğe sevk ediyor sürekli. Ve insanların çoğu da cehenneme gidiyor. Böyle büyük bir çirkinliğe sonsuz güzellik sahibi, sonsuz merhamet sahibi bir Allah nasıl müsaade ediyor? Nasıl uygun düşüyor şeytanın yaratılması? Buna nasıl izin veriyor Allah? Bu sorunun cevabını verecek şimdi arkadaşlar. Şu meseleyi çoklar sormuşlar ve çokların hatırına geliyor. Hani bazen deriz ya, ya şeytan da olmasaydı hep şeytan şeytan değil mi? Hep böyle şikayet ederiz şeytandan dolayı, işte şeytana uydum şöyle böyle. Sürekli bak şikayet, sürekli bir kötülük getiren bir mahluk yani bakıyorsun. Ama Allah müsaade ediyor ona. Şimdi bunun cevabına geçelim. Bu cevap Hepimizi böyle çok rahatlatacak, çok tatmin edecek, çok güzel bir cevap. O yüzden burayı pür dikkat dinleyelim. El cevap, şeytanın vücudunda, yani yaratılması, vücuda gelmesinde, cüz'i şerler ile beraber birçok makasıdı hayriye-i külliye ve kemalatı insaniye vardır. Ne dedi burada üstad? Evet, şeytanın vücudunda küçük şerlerle beraber birçok külli, yani böyle büyük hayırlar ve insanın kemalatı vardır dedi. Allah Allah. Devam edelim. Evet, bir çekirdekten koca bir ağaca kadar ne kadar mertebeler var? Mahiyet-i insaniyedeki istidatta, yani insanın mahiyetindeki, özündeki o kabiliyetlerde dahi ondan daha ziyade meratip var. Belki zerreden şemse kadar dereceleri var. Bir tohum ağaç olana kadar mertebeleri var değil mi? İşte filizleniyor, ne bileyim birazcık büyüyor. Onun mertebeleri var. Ağaç oluşuna kadar bir sürü mertebeden geçiyor. İnsanda da diyor böyle mertebeler vardır diyor. İnsan da sabit duramıyor. Belki diyor zerreden, yani maddenin en küçük yapı taşını düşünün. Atomun da altı. En düşüğünü düşünün. Zerreden yıldızlara kadar insanın mahiyetinde mertebeler var. Her insan birbiriyle aynı mertebede değil. Çok büyük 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 mertebeler var. Bu istidadatın, şimdi insanda böyle bir yetenek var ya, istidat yetenek, kabiliyet demek. İnsanda böyle bir kabiliyet var. Güneş gibi olabilecek derecede. Nasıl ki işte tohumda bir kabiliyet vardı. Ne? Ağaç olabiliyordu. İnsanda da bir kabiliyet var. Güneş gibi olabiliyor. Yani güneşten burada tabii ki mecaz, benzetme var. Şimdi devam edelim. Bu istidadatın inkişafatı, bu yeteneğin ortaya çıkması elbette bir hareket ister, bir muamele iktiza eder. Şimdi bu nasıl olacak? Tohum nasıl abi ağaca dönüşür? Bir kimyevi bir harekete geçer değil mi? Bir sularsın. Orada kimyasal olaylar olur. Sonra büyümeye başlar. Bir ama ne gerekiyor? Onun o mertebeyi atlayabilmesi için bir hareket gerekiyor. Bir mücadele gerekiyor. Hatta devamında diyor ki ve o muameledeki terakki zembereğinin hareketi mücahede ile olur. Terakki zembereğinin hareketi nasıl o harekete geçecek peki? Mücahede ile, yani cihad ederek, yani savaşarak, yani buradaki cihattan kastım hani adam öldürmek gibi düşünmüyorum. Mücadele etmek yani nefsine, şeytanla kapışmak yani. O mücahede ise şeytanların ve muzır şeylerin vücuduyla olur. Yani hem şeytanların hem de muzır, yani zararlı şeylerin vücuduyla olur. Ha, insan nasıl böyle terakki etmeye başlıyormuş? Şeytanın sana vermiş olduğu bir vesvesede onunla savaşarak, onu yenerek, ne bileyim başına bir musibet geldiğinde Allah'tan olduğunu bilip sabredip şükrederek, bir hareket geldiği zaman, işin içine bir şeyler girdiği zaman bu tarz olayların insan ne yapıyor abi? Terakki ediyor. Terakki etmek için bu şarttır abi. Yani sana belki imtihanın zor geliyordur şu an. Demek ki kaliteli birisisin ki Allah sana zor bir imtihan vermiş. Çünkü mesela Şampiyonlar Ligi'nde Barcelona'nın da rakipleri güçlüdür. Ama Barcelona'nın rakiplerinin güçlü olmasının sebebi Barcelona'nın bizzat güçlü olması ve o güçlü rakipleri yenmeseydi Barcelona Barcelona olamazdı. O kadar güzel bir takım olamazdı. Ha, demek ki zor imtihanlar geliyorsa demek ki biz terakki ediyoruz. Allah bizi kaliteli bir insan profiline terakki ettiriyor. Şeytanlar ve muzır şeylerin vücuduyla bunlar oluyor. Ha, şeytanın demek ki bak bir şerri vardı ama bak devamındaki hayırları görüyor musun? İnsanlar mertebe atlıyor, yükseliyor. Yoksa diyor Melaikeler gibi insanların da makamı sabit kalırdı. Yani meleklerin makamı sabit değil mi? Onlarda mesela nefis yok, şeytan yok. Ne oluyor? Makamları sabit, yükselmiyor. Daima Allah'a ibadet eden bir konumda. O zaman bizim de melekten bir farkımız kalmazdı yani. Ama biz insanız. Yani bizim makamımız sabit kalamıyor. Yükseliyor. Sürekli bir artışa geçiyor. Aynı o çekirdek örneğini hatırlayın. Ne oluyor? Ona suyu tabiri caizse musallat ediyorsun. Su onunla uğraşıyor bildiğin. Ama o sudaki uğraşı öyle güzel kullanıyor ki ağaç olmaya doğru adımlar atıyor. Biz de şeytanların bize vermiş olduğu bu vesveseler, onun dışında başımıza gelen musibetleri öyle bir kullanmalıyız ki terakki etmeliyiz arkadaşlar. İnsanlıktaki mertebeleri arttırmamız lazım. Şimdi bunu anladık. Soruyu tekrar hatırlayalım. Çok çirkin gözüküyordu bu olay. Şeytanın yaratılması, çok insanların cehenneme gitmesi vesaire vesaire. Üstad Hazretleri buradaki hayrı gösterdi bize. Cüz'i şerlerle beraber büyük hayırlar var. Bakın bu basit bir hayır değil yani cenneti kazanıp Allah'la muhatap olup yani Allah'ı görebilecek kadar o yüksek makamları kazanabilmek basit bir şey değil. O halde insan nevinde binler enva hükmünde sınıflar bulunmayacak değil mi? Yoksa öyle bir şey olmasaydı hepimiz melek gibi sabit kalırdık. Bir şerri cüz'i gelmemek için bin hayrı terk etmek hikmet ve adalete münafidir. Buna başka bir yerde kangren örneğini veriyor. Mesela parmağın kangren olmuş. Sen bunu kesmezsen bütün vücudu yutacak. Kesersen küçük bir şer gelir mi? Evet, parmağın kopar ama neticesinde ölümden dönersin. Ardından ne olur? Büyük bir hayır gelir. Şimdi parmağı kesmeyi reddedebiliyor musun? Kesmeyelim ya diyemezsin değil mi? Niye? Küçük bir şer gelecek diye büyük hayır terk edersen bu adalete ve hikmete münafi, yani mantıksız olur. Çendan diyor, şeytan yüzünden ekser insanlar dalalete giderler. Şimdi ama bakıyorsun şeytan yüzünden ne dedi? Ekser insan. Çoğu insan cehenneme gidiyor. Öyle çok da küçük bir şer gelmiyor. Bak kaç tane Müslüman var? 1,5 milyon Müslüman var. Onun dışındaki hepsi ne? Şeytan aldatmış yani baktığın zaman. Çoğu insanı da cehenneme götürüyor yani. Şimdi burada küçük bir şer de yok. Büyük bir şer var gibi duruyor. Bakın buna da diyor ki Üstad Hazretleri. Çendan gerçi şeytan yüzünden ekser insanlar, yani çoğu insanlar dalalete giderler. Fakat ehemmiyet ve kıymet ekseriyetle keyfiyete bakar, kemiyete az bakar veya bakmaz. Arkadaşlar kemiyet çokluk demek, keyfiyet kalite demek. Burada dedi ki önem dedi. Asıl önem verilen şey dedi çoklukta değildir, kalitededir. Şimdi buna bir örnek verecek. Nasıl ki 1000 ve 10 çekirdeği bulunan bir zat. Yani 1010 tane çekirdek var elinde, tohum. O çekirdekleri toprak altında bir muameleyi kimyeviyeye mazhar etse. Attı tohumları kimyevi muameleye mazhar ediyor. Su döküyor işte vesaire vesaire. Ondan 10 tanesi ağaç olmuş, 1000'i bozulmuş. O 10 ağaç olmuş çekirdeklerin o adamın verdiği menfaat elbette 1000 bozulmuş çekirdeğin verdiği zararı hiçe indirir. Değil mi? 1010 tane çekirdek attım. 10 tanesi sadece ağaç olabildi. Çoğu ağaç gidecekti yani Bütün tohumlar çürüyecek diye o tohumları hiç atmamak adaletsizlik olur. Niye? İçlerinde 10 tane ağaç olma kabiliyetinde tohumlar var yani. Sırf bunlar için bile atarız o tohumu. İşte kimyevi muameleye tabi tutarız. Daha sonrasında bunlar ne olur? Ağaca dönüşür. Ve o 10 ağaç o tohumlardan çok daha kalitelidir. Ama abi 1000 tane tohum var. İşte 1000 tane tohum bir tane ağaç etmiyor. Bu yüzden Üstad Hazretleri diyor ki önem, kıymet adet çokluğunda değil kalitededir arkadaşlar. 1000 tane Nokia 3310 mu vereyim sana yoksa bir tane iPhone mu desem yine bir tane iPhone ver dersin. Ama 1000 tane Nokia 3310 önemli değil. Kalite olarak bir tane iPhone'un diğer hepsini hiçe indirir abi. Demek ki önem çoklukta değil kalitede. Öyle de nefis ve şeytanlara karşı mücahede ile hem nefse hem şeytanlara karşı yapılan mücahede, cihad etmek, onlarla savaşmak ile yıldızlar gibi nev'i insanı yani insan türünü şereflendiren ve tenvir eden, nurlandıran 10 kamil insan yüzünden, 10 mükemmel işte o kemale ulaşmış insan yüzünden o nev'e gelen, o türe gelen yani insanlık türüne gelen menfaat ve şeref ve kıymet değil mi? 10 tane mükemmel insan düşünün. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı düşünün mesela en başta o var. Onun dışında diğer peygamberler, sahabeler 10'dan çok daha fazla ama 10 tane bile olsa arkadaşlar bunların insanlık türüne getirmiş olduğu o şeref ve kıymet elbette haşerat nevinden sayılacak derecede süfli ehli dalaletin küfre girmesiyle o alçak ehli dalaletin böcek gibi diyor yani haşerat böyle zarar veren böceklere denir işte kara böcek vesaire gibi. O türden sayılacak derecede süfli, alçak ehli dalaletin küfre girmesiyle insan nevine vereceği zararı hiçe indirip göze göstermediği için rahmet ve hikmet ve adalet ilahiye şeytanın vücuduna müsaade edip tasallutlarına meydan vermiş. Abi şeftali çekirdeklerinden 1010 tane attık. O çürüyen 1000 tane çekirdek, o 10 tane şeftali ağacı olan çekirdeğin getirmiş olduğu şerefin yanında hiçe iner mi? Hiçe iner değil mi? 10 tanesi şeftali ağacı olmuş. Mükemmel meyveler veriyor. 1000 tanesi gitmiş. Ne olur? Bunu hiçe indirir. Göze de göstermez. Biz de buna zaten bakmayız. Şimdi diyor ki işte 10 tane kamil insan yüzünden hani tohumlar gibi düşün insanları. Diğerleri çürüyor. O küfür ehli, dalalette olanlar, Allah'ı inkar edenler ne oluyor? Haşerat gibi yani o öldürsen ne öldürmesen ne. Böyle olduğu için 10 kişinin vermiş olduğu şerefin gözünde o şeftali ağacını düşünün. Hiçe indiriyor diğerlerinin nazarına. Bu yüzden de diyor işte rahmet ve hikmet ve adalet ilahiye şeytanın vücuduna müsaade edip tasallutlarına meydan vermiş diyor. Peki biz ne yapacağız? Ey ehli iman! Bu müthiş düşmanlarınıza karşı zırhınız Kur'an tezgahında yapılan takvadır. Şeytan ve nefse karşı neymiş bu zırhımız bizim? Kur'an tezgahında yapılan takva, yani günahları terk etmek. Edebildiğimiz kadar etmek, yani takvaya girmek zorundayız. Ve siperiniz, sığınağımız yani sığındığımız böyle yer, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın Sünnet-i seniyesidir. Siperimizde bu Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnet-i seniyesine uymak. Ve silahınız istiaze ve istiğfar ve hıfz-ı ilahiyeye ilticadır. İstiaze, şeytandan Allah'a sığınmak ve istiğfar etmek, tövbe etmek, her türlü daima tövbeyle meşgul olmak ve hıfz-ı ilahiyeye ilticadır. Allah'ın korumasına iltica etmek, ona sığınmak, ona dayanmaktır diyor. Bunun çözümü bu arkadaşlar. Allah bizi nefsin ve şeytanın şerrinden muhafaza eylesin. İnşallah bizim terakkimize de vesile eylesin arkadaşlar. Biz de şeytanı işte nasıl yeneceğimizi burada öğrendik. Günahlardan çekinerek, Efendimiz Aleyhisselam'ın sünnetine yapışarak, işte istiaze ederek, tövbe ederek, Allah'ın bizi korumasına iltica ederek inşallah korunuruz. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin diyelim tekrardan. Allah'a emanet ol kardeşim. Kendine iyi bak.